Ayberk al.
Evet arkadaşlar, Agalar ikinci bölümü. Tekrardan devam ediyoruz.
Şunu ortaya kardeşim.
Evet, kaleciyi ortaya atması atacak.
Başlat tamam senin başlat daha fazla.
Bu sefer e, bu bölümümüzde arkadaşlar şey olmayacak, spikerlik olmayacak. Yani spikerliği bizi seviyorsunuz ama bir de el hataları yapmışım. Onu da düzelteceğim. Yakınlaştırmayacağım. Nasıl görüyorsam öyle. Burası, buradan biraz yakınlaştırsak mı? Yakınlaştırınca da el oluyor. Neyse. Spikerlik yapayım mı? Yapacağım. Atakan. Arada arkadaşlar, eğer arkadaşlarımı tanımayan varsa Atakan ee, ve Selim arkadaşlarım siteden. Evet, pil pil hatası verdi. Ondan dolayı öyle oldu.
Eylül. Ortaya attık. Bana atma.
Kaç dakika? Beş dakika.
Üç veya beş milyon da. Ayberk sen ben sana direkt dans mı yap dedim. Açıl. Oğlum açıl diyorum ben sana. Ayberk lan. Oğlum açıl deyince açılacaksın adama. otuz bir şekilde almayacağım kalede. Başın saysın mı? Saysın mı?
Saysana.
Tamam başlatma.
Arada pil hatası verebiliyor arkadaşlar. Ş- e, telefonun pili biraz az olduğu için. Orada Agaların yeni bölümünü istiyorsanız like'ları atın. Böyle bir on like görelim. Oo, iyi geçti.
Helal lan adam. Oha ya.
Ama ben başlatmadım. Siz niye? Hayır.
Nasıl?
Ayberk açıl. Açıl, açıl, açıl. Açılmak kalede şekil almak değil. Vuracağım, zıvanacağım sana, bekle.
Ayberk, Ayberk. Koşacaksın yani topa, tamam mı?
Açıl at böyle, açıl adamı. Çık adama, çık.
Tiki taka bum bum yapıyorlar.
Değil.
Ronaldo formasıyla gerçekten Ronaldo
Ayberk al başlat ama bekle beni.
Ronaldo gibi oynayabiliyorlar bazı futbolcular.
Ama bekle beni dedim. Başlat tamam.
Evet, hatalı başlamışlar. Evet, Agalar üçü istiyorsanız yedi like. Top bana gelecek sandım. Top bana gelirse büyük ihtimalle bazı böbreklerim gidebilir. Çünkü top bayağı sert.
Kim yeniyor?
Az önce ayağıma geldi. Bu ayağıma geldi.
Lan ben yeniyorum ne beni? Hani.
Hayır ben iki gol. Bir tane açık açık.
Ha. Sen sen iki iki madem.
Beyler ben iki iki diye biliyorum.
Tamam iki iki.
Tamam. iki iki gidiyor arkadaşlar. Yani büyük ihtimalle beşte bitecek maç.
Like kaç?
Şu an daha canlı yayında değiliz ki. Daha paylaşmadık. Şu an çekiyoruz. Yarın ya da bugün paylaşayım. Keşke canlı yayın.
Şu an toptan kaçmışım.
Keşke canlı yayın yapsaydık. Ama yapamıyoruz.
Ayberk bir dur.
Beni bekler, beni bekler. İnsan abisini bekler.
Atayım mı ona?
Ne yapıyorsan yapsaydın ben bilmiyorum.
Tamam.
Şunu öğrenemedin galiba. Şu topu havadan at. Artık beni daha fazla beklettirme şunu da. Şu topu havadan at.
Sana atmak için uğraşıyor.
Atmayacaksın bana.
Sana ona atmayacağım.
Atmayacaksın bana. Hava diyorum ben top hala yerde yok. Allah'ım sen topu
Hayır bir de sana atmayı uğraş.
Beyler spikerlik istiyorsanız bu videoya yedi like atın.
Yani buraya gelince benim ayağıma geldiğinden dolayı çekiliyorum. Yani orada görüntü kalitesi az olabilir.
Hava, hava. Biliyorsun ya havayı.
Şu an bir video, bu videoyu bu arada cumartesi günü çekiyoruz. Siz pazar günü izliyorsunuz.
Çıkma lan, çıkma lan, çıkma lan. Ya bu ne abi böyle çıkar.
Top çıktı arkadaşlar, top toplayıcımız. Hemen şöyle kısa bir röportaj alalım. Evet, ne demek istiyorsun?
Maç çok iyi gidiyor. Kaleci bana atacak ama ben istemedim böyle bir şey. Benden bulmayın. Kendisi istiyor. Kendisi öz kardeşim. Ona ne yapıyorsanız yapın. Linç atın.
Tamam. Evet, Selim Bey, siz ne demek istersiniz? Röportaj yapmak ister misiniz? Tamam. Evet, röportaj yapmak istemiyor bazı şeyler bilinçli futbolcular. Ondan dolayı onları zorlamıyoruz. Buradan bu arada aşı daha güzel gözüküyormuş ha. Burada ışıkta olduğu için. üçte kayıt bitiyor. Yok, şu an üç oldu mu ki? Ben saymıyorum skor. Şu an üç olduysa kayıtı bitireceğim. Yani bu son gol.
Tamam.
Kardeşim.
Ayberk hadi. Oğlum elini alsana sen. Çocuk bir şey. Ayberk yerine geç. Açıl bir aç.